Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımda hoş bulduk. Sizler için Burak Özçivit ve Fahriye Evcen'den çok güzel yepyeni kareler paylaşıyorum. Umarım siz de beğenirsiniz. Fahriye Evcen ve Burak Özçivit e, çok güzel bir aileydiler arkadaşlar. Burak Özçivit kendi dizisinin galasına gitti ve çok güzel e, ülkeler geziyor Burak Özçivit. E, Fahriye Evcen de altı aylık hamile ve e, çok güzel bir annedir arkadaşlar. E, videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.